Neyi anti heal? Tamam. Şeyde var, şeyde var.
Anti-heal bu oyun şart kanka.
Üç kişi de varmış heal. Yani.
Yani anti-heal lazım yani. Bu bir gerçek kanka.
Ben almayacağım, siz alın. Köpkeler.
Aynen.
<laughs>
Aa adam Eray.
Nasıl?
Bak. Kanka ne diyor?
Nasıl ya?
Sen bunları çevir bize.
Hello guys. Aha, aha. Ha.
Neymiş?
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz diyor mu?
Hayır, hoş geldiniz demiyor.
Anladım.
İyi o maç olsun diyor.
İyi bir maç olsun.
Invade'e gelmeyin diyor. Morda bizim jungle autofill diyor.
Morde bizim jungle otofil.
Evet. Morda niye yazmış ben onu anlamadım. Morda, Morde autofill G G. Ha Morda.
Jungle nerede?
Ben autofill jungle diyor.
Anlıyorum.
<laughs> Bazen böyle.
Ben İngilizceniz gerçekten çok iyi ya. Sizden kurs almak isteyen çok fazla insan var.
Teşekkür ederim.
Sizin YouTube katılınıza bakabilirler o zaman.
Aynen öyle hocam. Orada kurslarımız mevcut değil.
Yani bu adamın İngilizcesi başka arkadaşlar.
Fashioned for survival.
Bu hani
Hatta biz A birden başlamıyoruz kanka. A iki yüz seksen birden başlıyoruz.
senin C'den başlar kanka. ikiyi verdik kanka. Adamlara vermemişiz kanka.
Kardeşim o Veigar nasıl veriyor?
Vermemişiz lan.
I'll be your monster.
Şöyle E verdim. Tamam E'sini yani.
Bunlar yeniyor.
Hocam.
Aynen. Bir gank eksikti zaten.
Get up, stand firm,
Thresh yüzde otuz dokuz.
Get up. Kanka kesmedim mi artık ya Thresh'e?
Yok hesapladım mı yetmiyor kanka.
Üçte mi? Ne zaman?
Yok. Bir, bir W tutturursan keserim.
Kanka map'i bir daha pinglerse oraya kafa atacağım.
Moving target location.
Cidden yapacağım bunu. Adam benim W'ya flash koydu. Emran hoş geldin. Çok teşekkürler abonelik için. Kanka nasıl yetmiyor damage'ım ya? Tövbe tövbe.
Güzel. Jungle'ımız diff'i koydu.
Böyle bunun yüz kırk dörde sabitlediklerini gördüm. Ben de öyle yapacağım.
Kaç M S oynuyor? Bu arada ben e, aynen ben de elli yedi, dün yetmişlerdeydi.
altmış.
Demek ki cidden sıkıntı varmış.
Kanka çık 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 çık.
E'sini yemeyeyim diye.
Ha, jungle gelecek diye şey yaptılar.
Gotcha.
Viego'yu öldüm. Çok iyi oldu lan. <laughs> Viego'yu ölmem çok iyi oldu bu arada.
Vur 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 vur.
Oğlum ne oluyor?
Vur vur vur. E atacağım.
Kanka, pasifi de patlattım. Kesersin çok rahat. Easy pushla kanka. Pushla pushla pushla. Canlar az. Lan tuttu sandım kanka.
Oğlum.
And hunt.
Evet tuttu diye cleanse bastım, tutmamış. Beni reportla maç sonu.
Yani o kadar oynayıp. Ultim var ha. Şu Thresh'e bir...
Benim de var. Az zaten benim var.
Ha, senin var zaten. Benim ulti attım ben.
Doğru.
Ultim var. Thresh'e vur diyor.
I came for the hunt.
Öldüm ben. Tamam. Onun ultisi yok. Ama artık kaç.
Yeter.
Artık yeter.
Kanka. F P S sana kafa atarım.
Ha.
Riot abim bari şunu düzeltin ya. Bari şunu düzeltin bir adam.
Düzelecek ocağını.
Haksız mıyım kanka yani?
Güzel güzel.
Neyse.
Barik
Çaya düşen kelebek Prime'le abone olmuş. Hoş geldin.
Çöpe gitti barikat.
Cleanse'im yok. Ne yapalım? Bir şaka.
Olur. Al, yapabiliriz Canaz.
İyi yoktu. Ulti atamıyorum. Yok hiçbir şey atamıyorum kanka. Ve minyon varken yine kule bana vuruyor. Niye bana vuruyor oğlum bu kuleler? Halledeceğim, onu da halledeceğim.
Thresh iyi yuk atıyor da.
Sonraki maç Aphelios oynarım. Yani sonraki maç olmasa da bu aralar Aphelios oynarım.
Aphelios oynamaya. Kanka ben Aphelios oynayacaksan carry bir şey almam lazım.
Always the
Kusura bakma. Yani sana değil Aphelios'a güvenmiyorum bu aralar. Yanlış anlaşılmasın. Güzel hasar.
too late to
Yani kanka. E daha mı az hasar yiyorsun sen şimdi benden? E Flash ulti falan da attın.
Flash'ta bastı. Güzel.
Sıra sende mi? E tamam.
Güzel ultim var. Ultim var. Güçlü karakter ya. Kai'Sa'ya bak.
E, domine ettik size. Hayrola.
Gel Ali, evet ejder alalım. Bizim jungle.
Öyle öyle al- alalım.
Ya bizim jungle oynamamız alalım gari.
Gel kanka yürü. Bur burada olduğunu da bilmeyen yoktur.
Şöyle bir çok. Ya boş ver gel ejder.
Nasıl kaçıyor ya? Nasıl kaçıyor ya?
Ne göre ne göre. Görmüyor görmüyor.
Zotmenistan.
Ney?
Adro. O neydi lan?
Kanka niye öyle oldu? Ne oldu orada?
Evet niye? Ben sen C C... Ha, Cleanse'a basıp E'ye girdin.
Hayır, hep buza cleanse satıp stun yedim.
Yani. E'si...
Survival isn't
İşte E'sini yemedin.
Oldu bir şeyler diyelim.
Hep hızlı Cleanse bastın. Aynen. Ama oğlum o kadar önde niye duruyorsun? Çok tehlikeli Adro.
Bir kim var?
Let's go.
Herkes olabilir kanka. Aha sen niye istedin? Ne yaptın oğlum?
Red var, red.
Kuleler. <laughs> He, evet. Güzel.
Kanka bir çıksana.
Hold our ground.
Ben öleceğim.
Attack them in
Zaten C C yedim.
Bye, have a good time.
Evet, ne demiştin hocam? Ama good time bir şeyler dedim.
Güçlü.
Ah be.
Yani Red Smite atıyor. Ölmüyor.
This is my purpose.
Hmm, ölmesin kimse ama bununla. Cut them all. Jungle öldü bizim.
Tamam. Ma.
Mantıklı değil, jungle yok.
I'll be
Aa, Viego bot vur.
Şuna bak.
Vur kanka.
E kanka Jan zaten bir saattir botta adam. Bir saattir uğraşıyorsun.
Ne bileyim, benziyor sandım oğlum. Bizim takımda bunu çaldıracak potansiyeli gördüm herhalde ben.
Hocam yapacak bir şey yok. Çıkışta sıkıntı. Öleceksin zaten.
Oğlum takım niye yok kanka? Rezalet bir takımımız var, farkında mısın?
Evet.
Gel Drake'e. Mordekaiser da gelmiş kanka. Veigar da burada. Dızlayamadım.
Ah, evet.
Ups, abi beni bırak. Abicim siz manyak mısınız?
Slowladım onları.
Hasta mısınız?
I will
Slowladım.
Çıktım kanka. Dönüp dalacak bir çarımız yok ki. Ups.
Abi.
Vurdum pasifi de kanka gitmene. Ama işte bak K'Sante'nin nasıl tek yediğini ve boş bir çar olduğunu burada görmüş olduk.
Hocam çok gitti. Dövüşçü modunda. Ah be oğlum. Niye bu kadar çıktı? Zinciri bari tamamlasaydı.
Yani. Alo takım attı.
<sighs>
Ararsak belki takımımız olur kanka. Arayalım mı? Yorucu oyun. Valo da yorucu oyun. Dün girdim Valo'ya. otuz kill aldım. otuz kill. Maçı kaybettik. Takım yoktu çünkü. Takım oyunları iğrençtir arkadaşlar.
Surviving means never stop. The void knows that too.
Hepinizi Riot'un yeni çıkartacak olduğu M M O R P G oyununa davet ediyorum.
Aa, o benim. O benim.
Yani salalım. Nereye ölüyorsun?
Kes adro da.
Ey kanka o Zhonya ne Zhonya'sı?
Bot, bota gidiyorum ben.
Tamam. Benim ebedi bitti.
Güzel.
O M M O oyun çıksın, tamam mı?
Sen al ya itemleri.
Strength.
Salalım LoL'ü Valo'yu, takım oyunlarından kopalım. Takım oyun dediğin oynanmaz abicim.
M M O'sunu var ya.
İşin başka birine kalıyorsa bu sıkıntı. Anladın? Bu problem. Senin başarılı olman başka birinin elindeyse genelde başarısız olursun.
Aşırı hype'liyim ya.
It's fight or flight. Only now I do not run.
Gir M M O'ya, kas çarını. Tıkırda.
Hold our ground.
<sighs> Üzülmüşüm. Oldu. Mid kanka gelsene. Hele.
Geldim.
Baron ne zaman verdik kanka biz? Ben hatırlamıyorum. Yeni mi verdik daha?
Olabilir ki.
This skin was
Bakalım.
Yok, yarı olmuş.
fashioned for survival and honed by instinct.
İndirim olmuş.
Bot var mı?
Ha, Baron fight'ına.
Ben mi alacağım? Arkadaşlar ben oyun taşıyacağım burada. Evet.
Ah be. Viego bait'ti.
Bunu atarsa kanka yokmuş. E var gözüküyor. İyi de ben buna göre oynuyorum belki de ya. Şurada, şurada çok saçma bir şey kanka. Belki buna güveniyorum ben, anladın mı? Var gözüküyor, yokmuş. Bu da acil değiştirilmeli yani. Ha diyorum tam Kindred ultimiz var. Buraya oynayabilirim. Var gözüküyor çünkü yok. Yani bu da problem. Vallahi bu da problem bak. Lütfü abi şunları düzelt, gözünü seveyim düzelt. Çok büyük sıkıntı yani. Kanka ejder var ama bizim takımda bu ejderi alacak tip göremedim ben.
The things we carry should lift us up, not weigh us down.
Biz ikimiz belki alıp kaçar mıyız ejdere?
Memory, love, and hope are light.
O takım ölüyor tapta. Çok uzağım ya. Çok uzağım. Böyle Viego bir hata yapıp kırılgan birine falan dönüşürse.
Ultiye bastı bir Veigar.
Ultisi yok mu şu an?
Get up, stand firm, strike hard.
Yok. Bana attı.
Baksana canavar gibi geliyorlar ya.
Geliyorum da.
Stun bitmiyor kanka. İki buçuk yıl stun'ım.
A moving target lives longer.
E oynayacak mıyız?
I return stronger than I left.
Güzel.
Hmm.
Flash'ı yok.
Viego'ya bakılır. Ejder'e gidiyor adam.
Pray. Survival means the void.
Güzel.
Fourteen.
Arkadaşlar lütfen oynamanız lazım. Tamam, direkt başla, direkt başla yukarıdan.
Aa, İrelia İrelia.
Hız.
İrelia arkada bu arada. Tamam onu keselim.
Oo, stun. Ölmüyorum.
Trees.
Kanka pix falan var mı?
Yok base'e gidiyorum.
Pray not.
<laughs> Güzel bozdun.
Zor ya. Vallahi zor. Bence alınmaz mana veren kanka.
Yok cıvala. Ha bir şey.
Şey ya, chatten soru <laughs> gelmiyor, sakin ol, almayacağım. Yani alma, hayır.
<laughs> Dedim oyunun bu dakikası ne bana.
Ne mana vereni birader?
Does not serve.
Manyak mısın? Cleanse yetmediği için bunu da aldım.
Aga be eskiden. Bu arada mana veren hala alınır da early'si sıkıntıya sokuyor ya karakterleri.
Yani Char'ın normalde ölüsü çok güçlü.
Aynen. Bence early'leri bütün karakterleri bütün de demeyelim de
Onu da alırsan anladın mı?
I can make a difference here.
karakteri sıkıntıya çekiyor yavrum.
Pırt olur yani. Oh, diyorduk.
Hareket hızının önemi ya. Flash'ı yok. Güzel. Thresh ile Veigar'ın flash'ı yok.
I was spared for a reason.
Kanka şuradan bak şımaracaklar. Oo.
Bekle şuraya bir totem.
Hayır gitme gitme sakın Eray.
Hadi sen misin? Çık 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 hadi. Tamam hepsini slowladım çık. Aga be ne yaptın?
İyiyim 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 iyiyim.
Bana bak.
Kill aldık.
Tamam şuradan şey yaparım sana gel.
I like it here. Just might stay. Safe to your heart's content.
Tamam orada slow yedi.
Viego nereden açtı bunu? Gördük bak, bunu oynayabiliriz.
This place is beautiful. I'm going with
Tamam mı?
Çok güzel. Helal. Geliyorum ulti basacağım ama.
Beni götürme de.
Tamam.
Ne durumdayız? Ne durumdayız içeride?
Sincap yaptım. Sincap yaptım. Yarı canım var. E'sini kaçırdı.
Do better next.
Güzel. Her şeyini kaçırdı.
Pix bana. Pix bana.
Get up.
Yok kendime bastım.
Okey.
Güzel.
Neş ama o.
Ultisi yok bunun, o yüzden rahatım.
Güzel. Neşe gidin siz.
Neşe alalım, siz tutun. Sen git, sen de git, sen de git.
Tam hız verdiniz.
Monsters are everywhere.
Aldık gibi arkadaşlar. Kanka saçma sapan hareketlerin var Kindred ya. Adam öldü, Thresh'i öldü Ere.
We decide.
Nasıl?
Valla Kindred Thresh'i öldü beş yüz candan falan.
Neyse Baron aldık. Baron aldık. Oh, bu adam full zırha banıyor ya.
Kim?
Sen vuruyorsun ya. Viego ama L B buna çok az hasar vuracak.
This
L B'miz de bot.
L B Q R W tekler onu ya.
Baksana M C yirmi beş stack adamın.
Ya.
Ama şu an Veigar tek atar. C C yiyemez.
Cleanse Q S S'im var. Ayakkabı satılıp ayakkabı satılıp aklın sonu yapılacak.
Ben de civa aldım. Adro. Veigar'ın E'sine ben civa basacağım. Şu an Cleanse'im var. Ama gerçi Cleanse'im var.
Sende de mi var abi? Bende de var.
Sen Thresh hook'una bak. Sen Thresh hook'una bas.
Ben Morde için aldım Q S S'i. Cleanse'de normal kullanacağım.
Tamam. K- Cleanse'i beni dinle. Bende civalı var. Sen Thresh'in hook'una bas şeyi, Cleanse'i.
Tamam.
O daha refleksif yani. Hani refleks daha iyi gösterirsin ona.
Tamam.
Ben olabildiğince Veigar'ın E'si için ya da Viego'nun stun'ı için kullanacağım.
maybe someday. For now,
Okey.
Haberin olsun.
they will need
Şunu birden kabarsak ne olur ya?
Aynı anda atmıyorum. Görüş yok.
Ward, ward'ları almamız lazım ama harbiden.
Şu pembeyi kesmemiz lazım. İşte, siz kanka gidiyorsunuz yanımdan, nasıl alayım?
Ben gidemem.
Hı. Tamam.
Okey.
Ya ben bunu yapsam ölüyordum. Onu demeye çalışıyorum.
Ben de onu yapsam ben de ölüyordum.
Biliyorum.
I came back for the others who could not.
Güzel.
Bunu aldık. Devam milyonumuz var.
İlerleyelim buradan.
Devam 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 devam.
Ona bottan gidersen olacak.
Gitmeyecek.
Base'e dönüyor. Aha, arkada Viego şuradan gelecek. Bir dakika. Tamam, siz girin orada.
Wave'i tutar o.
İyi tutacak aynen. Tamam, biz bu büyük farmı büyük farmı koruyalım.
Biz elini kıracağız, gideceğiz. Kanka elini kırıp gitmemiz lazım buradan.
I return stronger than I left.
Tamam dönelim. Ejder, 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 ejder. Of. Çok iyi oynadı lan L B.
Drake.
Q Q W bastı sadece ama <laughs> güzel düşündü yani.
Girecek ultiyle içeri ya. Girmedi.
Base.
Kanka gel. Eray.
Tamam, geliyor.
Aa, double tutmadı lan son piksel.
This thing waits on me and hunts me.
Koş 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 koş. Korkma korkma korkma. Çok güzel dodge. Devam et. Tamam, kaç.
Şeyin var ha, unutma. Çok iyi de yetmedi.
Ulan ikide değil mi? Bastım ikiye işte hook'tan kalkmadı kanka karakter.
Ben seni bekledim kanka ya. Dedim ya Thresh Cleanse'ini sen basarsın diye. Ben de basmadım.
Abi. İşte bak böyle olmayacak hocam. Al G S golü atmış Icardi kanka. Dedim sana zaten.
Lan Icardi demedim.
Bir Icardi atacak. Bir Mertens atacak. Beşiktaş'ta da o G S transfer çalım atacak çocuk atacak.
Hadi bakalım. Sonuçta biz kazanacaktık bu durumda.
Ha, iki bir sizde kanka.
Bak kaybeder.
iki bir sizde.
Kaybedersek.
Analizlerim öyle diyor yani. Ki analizlerime güvenirim.
Aha bot gidiyor.
yirmi saniyeyim kanka. Benzeyeceğiniz ona. Adam kuleye nasıl vuracak şimdi?
Tamam.
Küt. iki. üç.
Ve şey,
dört. beş vuruşta kule aldı adam.
güzel. Bu öldü. Bu bir dakika boyunca biz şu an kazanırız.
Ne işte yok. Bir şey yok ki alınacak.
Tamam gel gel gel. C C'leri yok oğlum. Adamların alan C C'si yok şu an.
Emptiness.
Şimdi
I do not wish to grow old in one.
Go mid.
Gel top kule alalım.
That is why I
Vallahi gel. Baron rahat alırız sonrakinde.
Top.
Top tower'ı açalım.
Bitirmezsek ama sıkıntı olacak ya. Bot
Bitmeyecek kanka, bitmeyecek.
beş kişi gitsek keserdik gibi geliyor da neyse.
Buralar temiz. İşte beş kişi olamıyoruz kanka.
Bunları
Yani bunu unutma.
I came for the hunt.
Ama eksiltmeyi oynayabiliriz.
Stay for the fruit.
vallahi çok iyi olur. Tamam bir şey olmaz, devam et, devam et. Nasıl ölmedi o ya?
Kimse yok. Baksana bak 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 nasıl kaçıyorlar kanka bak. Bak nasıl kaçıyor üçü de. Orada K'Sante demiyor ki arkadaş ben ultimi alayım. Viego'yu götüreyim veya İrelia'yı. Yok. LeBlanc birini teklemiyor. Nasıl oynuyorlar bunlar ben anlamıyorum ya.
Oğlum Viego nasıl ölmedi ya? Bir canlı adam. Ben onu anlamadım.
Bizim takım yok ki, biz ikimiz varız sadece.
Hayır Viego bir canlı öldürdün sandım. Ölmemiş adam. Hiçbir şey anlamadım ben de. Bitti zaten maç. on beş saniye ama tutamazlar.
Vallahi yok, takımsızlık çok kötü bir şey. Yeni çıkan çarları da almayın dereceli de ya. Bu ne abi? Alınmasın kanka. üç hafta dört hafta kapatsınlar ranked'da çarı.
Bilmiyor valla.
Kimse bununla uğraşmak zorunda değil. on saniyeyim. Dayanamayacak kimse. Nasıl bitiriyor Viego bak.
Evet.
G G. İnanılmaz yani.
On
İğrenç bir maçtı yani. İğrenç. Şu ikisi rezil etti maçı. Kötü takım bize de geliyor. Yapacak bir şey yok.